Seninkini yakalamak üzerelermiş. Levent söyledi.
Kertenkeleyi mi?
Hı hı, evet. Kesin yakalayacaklarmış.
Nasıl ya?
Vallahi öyle. An meselesiymiş.
Ne diyorsun ya?
Benden söylemesi. Yani sonra duyunca şoka falan girme. Olacağı buydu zaten.
Sağ ol.
Ne demek Zehra? Nasıl olsa eski arkadaşımsın. Onu mu arıyorsun yoksa? Pes yani. Gerçekten pes.
Pes. Açmıyor ya. Kesin namazdadır.
Namazda mı? Kertenkele namaz mı kılıyor?
Evet, kılıyor. Kılamaz mı? Tövbe etmiş her şeye. Günahlarından arınıyor şimdi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Canım.
Çok merak ettim seni. Bu saatte sokaklar o kadar tehlikeli ki. Ziya her namazdan dönüşte biraz geç kalsın merak ediyorum.
Ya Zehra aklına böyle kötü kötü şeyler getirme Allah aşkına. Yok bir şey. Ben bir yatsıya gideyim.
Kertenkele lütfen dikkatli ol. Ünsal eniştemle Levent her an seni yakalayabilirmiş.
Bir şey olmaz, boş ver. Atlatırım onları. Zehra, ben de artık bu evden yalnız başına dışarı çıkmanı istemiyorum.
Sebep?
Ya lütfen ben ne diyorsam onu yap. Bu Sokrat denen adamın gerçekten şakası yok yani.
Tamam.
Tamam.
Lütfen sen de dikkatli ol kertenkele. Sana bir şey olur diye çok korkuyorum.
Bunu beni gerçekten umursadığın için mi yoksa hani yakalanırsam işlerin bozulacağını düşündüğün için mi söylüyorsun?
Sonuçta bana çok iyiliğin oldu. Başına bir şey gelmesinden korkuyorum.
Bu kız Selin'in dediği gibi bana aşık mı gerçekten? Aşıksa niye gizliyor ya? Tek sebebi bu mu?
Bilmiyorum kertenkele. Kafam gerçekten çok karışık. Sağlıklı düşünemiyorum.
İyi tamam hadi ben çıkıyorum. Görüşürüz.
Tamam. Dikkat et lütfen kendine.
Tamam.
Dikkat et.